Değerli arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Sınav Koçun Senin Koçun kanalımızda bugünkü videomuzda arkadaşlar M S Ü hakkında size çok önemli bilgiler vereceğim ki bugün itibarıyla M S Ü'de sınava giriş yerleri açıklandı ve arkadaşlar artık Ö S Y M A Y sitesinden artık e, sınava giriş belgelerinizi indirebiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Diğer taraftan M S Ü'ye son on gün ve geri sayım e, başlıyor arkadaşlar. Peki biz son on günde neler yapmalıyız? Özellikle kendi alanım olan tarih konusunda nasıl bir çalışma sergilemeliyiz? Hadi videomuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi gençler şunu söylemek istiyorum. M S Ü'yü eğer e, siz bir hedef olarak belir, hani belirlediyseniz, ya ben M S Ü'de işte e, Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesine girmek istiyorum dediyseniz son on günde çok sağlam bir çalışma yapmanızı tavsiye ederim. Özellikle e, sizin hedefiniz gerçekten M S Ü ise, bak bunun altını özellikle çiziyorum. Size arkadaşlar son dört ya da beş yılda çıkmış olan Ö S Y M tarafından yapılan K P S S ön lisans ve lisans sorularını çözmenizi tavsiye ediyorum. Hangi konuda? Tabii ki tarih için konuşuyorum arkadaşlar. Ee, ön lisans ve lisans arkadaşlar. Tabii ortaöğretim K P S S'yi de istiyorsanız çözün. Son dört beş yıl. Ee, hocam bu bize ne kazandıracak? Arkadaşlar M S Ü sorularını incelediğimdeki incelediğim biliyorsunuz daha önceki videolarımızda zaten kaç soru çıktığını ve soru tarzlarının nasıl olduğunu konuşmuştuk. Ee, şunu gördüm. Evet, gerçekten soru tarzı K P S S'de çıkan tarih soru tarzı, tarzıyla neredeyse böyle birebir arkadaşlar. Örneğin mesela ilk Türk Devlet'le ilgili sorularda mesela ne vardı geçen yıl hatırlarsanız? Destan devlet eşleştirmesi vardı arkadaşlar. Mesela daha önceki yıllarda K P S S'de çıkmış sorulara baktığımızda işte Ergenekon destanı soru olarak gelmişti arkadaşlar. Hatta Uygurların özellikleri yine soru olarak gelmişti geçen yıllarda K P S S'de. O yüzden son üç dört yılın çıkmış olan K P S S lisans, özellikle ön lisans arkadaşlar tarih sorularını çözmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ortaöğretim K P S S tarihi de isteyenler çözsün. Tamam, yani tarih konusunda eğer siz beşte beş yapmak istiyorsanız moda moddur arkadaşlar. Ön lisans tarih soruları. Lisans biraz ağır gelebilir ama ön lisans gerçekten M S Ü tarihle moda moddur. Bir kere bunu söyleyeyim. İkincisi, Arkadaşlar hani e, biz son yıllarda, tabi biraz alanım dışına çıkmak istiyorum burada. Son yıllarda Ö S Y M'nin yaptığı sınavlarda özellikle nerede zorlanıyoruz? Türkçe'de değil mi? Yani Türkçe ve paragraf sorularında ki M S Ü'de zaten arkadaşlar Türkçe ve paragraf soruları da geliyor. O yüzden son on günde yine çıkmış arkadaşlar. Çıkmış e, Ö S Y M tarafından yapılan K P S S Türkçe sorularını çözmenizi istiyorum son on günde. Bu yine son üç dört yılın soruları olabilir. Lisans, ön lisans özellikle tavsiyemdir. Ayrıca arkadaşlar üniversite sınavında çıkan, daha önce mesela hani Y G S, L Y S dönemlerinde çıkan ya da T Y T A Y T'nin ilk dönemlerinde çıkan arkadaşlar Türkçe ve paragraf sorularında çözmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Yani Türkçe ve tarih konusunda bunları söyleyeceğim. Sayısal konusunda bir şey diyemem. Neden arkadaşlar? Çünkü hani sayısal olayı biraz benim alanım dışında. Sayısalı biraz daha siz arkadaşlar kendi çabalarınızla halledin. Zaten eğer hani iki bin yirmi bir T Y T A Y T'ye çalışıyorsanız sayısalda da bir yere gelmiş olmanız gerekiyordu ki gelmişsinizdir şu saate kadar. Hani onda o şekilde. Peki hocam benim e, hani M S Ü hedefim değil ama ben sınava gireceğim. Benim özel bir çaba e, sarf etmem gerekiyor mu diye soran arkadaşlar için şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hani hedefiniz sizin T Y T A Y T ise son on günde M S Ü için özel bir çaba, özel bir e, çalışma stratejisi gütmenize gerek yok. Yani kendinizi niye zorluyorsunuz? Çünkü sizin hedefiniz farklı bir şey. M S Ü değil. Peki M S Ü'ye gireceğim ama hocam ben bu M S Ü'yü nasıl göreyim? Yani benim için M S Ü ne ifade etsin? Senin için M S Ü arkadaşım şunu ifade etsin. Sınava girmeden, yani T Y T A Y T'ye girmeden önceki senin için en önemli deneme sınavı olsun M S Ü arkadaşım. Tamam mı? Yani bunu özel olarak sen ya ben işte şu ana kadar ki en önemli deneme sınavım budur şeklinde sınava gir. Yani ciddiye al arkadaşım. Sen yine de ciddiye al. Özel bir çalışma sarf etmene gerek yok ama ciddiye alarak gidersen gerçekten gerçek anlamda senin T Y T ve A Y T'ni ölçebilecek, tabii hani aşağı yukarı diyeyim, bir sınav olarak görüyorum M S Ü'yü. Hedef önemli arkadaşlar. Tabii ki burada hedefiniz M S Ü ise özel çaba sarf edin tabii ki son on günde. Değilse özel bir çalışma, hani özel, özel bir çaba sarf etmenize gerek yok. Özellikle arkadaşlar tarih konusunda da şunu söylemek istiyorum. M S Ü tarih sorularının biz bilgi düzeyinde geldiğini zaten konuştuk. Peki e, hocam ben işte son on gün tarihe ne yapayım? Yani nasıl bir çalışma stratejisi güdeyim? Arkadaşlar bakın, İslam öncesi Türk tarihini şöyle bir okuyun.
Ve onunla ilgili sorular çözün. Anlaştık mı? İslam öncesi Türk tarihi. Yani hocam bu ne? Asya Hun Devleti, Uygur Devleti, Göktürk Devleti gibi arkadaşlar devletlere bilin. Özellikle Orta Asya'dan Avrupa'ya göç eden ve oraya işte Türk kültürünü taşıyan işte Avarlar gibi, ne bileyim Bulgarlar gibi, Peçenekler gibi, Uzlar gibi Türk boylarını, Türk topluluklarını, Kıpçaklar gibi bunların arkadaşlar Avrupa'ya giderken kendi savaşçı özelliklerini ve teşkilatçı özelliklerini de taşıdıklarını unutmayın. Türk İslam devletlerinden özellikle arkadaşlar bakın bunu ısrarla altını çiziyorum. Büyük Selçuklu Devleti'ni şöyle bir okuyun. Anadolu Selçuklu Devleti'ni mutlaka özel olarak çalışın arkadaşlar. Ve e, önemli savaşlar, o dönemin önemli savaşları olan Malazgirt Meydan Muharebesi. Unutmayın, yurt açan savaştır arkadaşlar. Anadolu'nun kapılarını Türklere açan savaştır. Ve Büyük Selçuklu hükümdarı Alparslan'ı, Sultan Alparslan'ın Bizans hükümdarı Romen Diyojen'i yendiği savaştır. Ve bu savaşta arkadaşlar Bizans ordusunda paralı askerlik yapan bazı Türk boyları Selçuklu ordusuna geçmiştir. Örneğin arkadaşlar Peçenekler ve Uzlar. Hani bu tarz bilgileri öğrenmenizi istiyorum. Osmanlı tarihinde ise arkadaşlar özellikle ben son dönemin yani e, gerileme ve dağılma döneminin özellikle e, hani öğrenilmesi gerektiği taraftarıyım. İkinci Mahmut dönemi, siyasi gelişmeleri ve ıslahatlar. Üçüncü Selim dönemi özellikle arkadaşlar Nizam-ı Cedid dönemidir. Siyasi gelişmeleri ve yine bu dönemin ıslahatları ve son dönem yani artık ikinci Abdülhamit dönemine bir göz atın arkadaşlar. Hangi şey için konuşuyoruz bunu? M S Ü tarihi için. Bakın ilk Türk devletleri dedik. Türk İslam devletlerinden Büyük Selçuklar ve Anadolu Selçuklar dedik. Anadolu tarihine, Türkiye tarihine özel önem verin arkadaşlar. Osmanlı'nın son dönemine bakın arkadaşlar. Bir de İnkılap tarihinden ben özellikle arkadaşlar kongreler, yani bu e, Amasya Genelgesi, hani Kurtuluş Savaşı'nın amacının, gerekçesinin, yönteminin belirlendiği kongre. Erzurum Kongresi arkadaşlar ulusal sınırlardan ilk kez bahsedilen kongre ve Kuvayi Milliye'nin artık etkin hale getirildiği kongre. Kurtuluş mücadelesi açısından Erzurum Kongresi. Sivas Kongresi birlik ve beraberliğin tam olarak sağlandığı, cemiyetlerin birleştirildiği, temsil heyetinin yetki ve görevinin arttırıldığı kongre. Mesela bunları iyi bilin arkadaşlar. Ve özellikle cepheler, yani benim e, tahminim arkadaşlar Batı cephesinde, yani birinci İnönü, ikinci İnönü savaşları var ya, ha, oralardan soru geleceğini düşünüyorum. Diğer taraftan bir de geçen videolarımda da arkadaşlar sık sık gündeme getirmiştim. Misak-ı Milli'ye özel olarak dikkat edin arkadaşlar. Misak-ı Milli kararlarını mutlaka okuyun ve bunları bilin. Gelelim son sorulara arkadaşlar. Atatürk inkılapları ve ilkelerine bakın, tamam mı? Yani işte neydi? İşte laiklik arkadaşlar, halkçılık, devletçilik gibi, inkılapçılık gibi ilkelere mutlaka bir göz atın. Onun dışında işte e, Özellikle çok gündemde olduğu için ben medeni hukukla ilgili acaba bir soru gelir mi diye düşünüyorum, medeni kanunla ilgili. Özellikle arkadaşlar denizcilikle ilgili kabotaj kanununa dikkat etmenizi istiyorum. Eğer sizden talep gelirse, ki birkaç arkadaşım videolarımızın altına arkadaşlar yorum olarak belirtmişti. Hocam işte M S Ü'de son dönemde işte bu konuların bir tekrarını yaparsanız bizim için çok verimli olur demişti. Ben bu videomda kısaca bahsettim. Eğer talep gelirse arkadaşlar yine kanalımızda Sınav Koçun Senin Koçun kanalımızda M S Ü için e, tarih konularını bir tekrarını yaparım. Ama lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Ki biz ilerleyen dönemlerde arkadaşlar T Y T ve A Y T konusunda da özellikle tarih konusunda sizleri bilgilendirmeyi ve bilinçlendirmeye çalışacağız. O yüzden bizi destekleyin arkadaşlar. Yepyeni videolarda görüşmek üzere.